Amına kodum Fırat'ı gene sıyrıldı. Amına kodumun piçi. Anasını sikti ortalığın ya. Beşiktaş'ım el ele hep beraber. Hepiniz orospu çocuğusunuz. Hepiniz orospu çocuğusunuz. Baban nasıl vuruyor amına kodum evladı?
Bırak oğlum, canlı gördüm.
Sen de mi indin?
İndim geldim geri.
İyi aga geldin.
Sen nereye gidiyorsun? İndim geldim geri, sen görmedin mi?
Vurdun mu vurdun mu? Amına kodumun çocuğunu.
Canlı gördüm indim orospu çocuğu abi.
Amına koyayım ayaklarım titriyor.
Ben ineyim aşağıya amına.
Abi bak karakola düşerseniz sabaha kadar çıkamayız. Şşş. Serhat abi karakola giderseniz sabaha kadar çıkamayız bak. Biz son maçta bekledik birini sabah 6'da gittik amına.
Amına koyayım bir daha ameliyat olamam vallahi. Arkadaşım durmaya gerek yok, çıkalım. Hadi.
Aynen.
Hadi Anıl.
Dur abi azıcık daha bakalım.
Hadi kardeşim çıkalım, boşuna durmayalım.
Azıcık daha bakalım bak.
Kim olacağı yok.
Bu polisleri kıracaklar bu akşam. Zaten çağırmışlardır en az 10 otobüs polis gör bak.
Hakkı. Hadi kardeşim gidelim. Tamam neden karışalım zaten biz gideceğiz. Hadi hadi çocuklar gidelim. Motorlar nerede?
Abi azıcık daha bakalım. Sonra kaçalım. Amına koydum.
Gelecek şimdi ver gözünü gidecek götümüzden. Hadi be. Şşş. Hakkı, Anıl.
Şu polislere bir atlasalar.
Hadi hadi gidelim
Şu polislere bir atlasalar rahatlayacağım Kur'an çarpsın.
Hadi. Hadi bakalım hadi. Hadi herkes yapışsın birbirine.
Kimse çıkmıyor.
Haydi gidelim.
Dur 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 bir daha gidiyorlar. Amına koydum onlar da inse.
Samet yapış. Yapış be.
Şu anda maç oynanmayacak. Bu maç.
Yanlış yanlış. Murat Aydın'ı tutan oraya anasını.
Orospu çocuğu. Bak bak kaç otobüs polis çağırdılar. Dur dur.
Çevik dedim.